Milli tekvandocu, Balkan Şampiyonası'nda Türk bayrağını dalgalandırmanın gururunu yaşıyor. Kırklareli'nde geçen yıl katıldığı Balkan Tekvando Şampiyonası'nda rakibine yenilerek ikinci olan 17 yaşındaki milli tekvandocu Irmak Karaca, bu yıl şampiyon olarak Türk bayrağını dalgalandırmanın gururunu yaşıyor.
8 yaşında tekvando sporuyla tanıştım. 9 yıldır sporla uğraşıyorum. Ulusal ve uluslararası alanlarda derecelerim oldu. Daha öncesinden Avrupa Şampiyonası'na da katıldım milli takımla birlikte. Başarı elde edemesem de o zamandan güzel bir tecrübe kazandığımı düşünüyorum. Hala devam ediyorum. Bir sürü hedeflerim var. Avrupa Şampiyonluğu'na son anda kaçırdım en son gittiğim seçmelerde. Ama seneye tekrardan yapabileceğime inanıyorum. Sıkı çalışıyorum. Her gün burada çalışıyoruz, emek veriyoruz. Karşılığını alacağımı düşünüyorum. Geçen sene Balkan Şampiyonası'nda ikinci olmuştum. Birinciliği kaçırdığım için üzülmüştüm. Bayrağımızı dalgalandıramadığım için. Bu sene nasip oldu. Bayrağımızı dalgalandırdım, şampiyon oldum. Çok mutlu oldum, gururluydum. Sıkı çalışmalarımla birlikte seneye güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Türkiye şampiyonalarında, uluslararası maçlarda birincilik nasip olursa inşallah olimpiyatlara kadar yükselmeyi hedefliyorum kendimde.